Merhaba arkadaşlar. Alt ekstremite kemiklerine devam ediyoruz. Arkadaşlar, alt ekstremite kemiklerinde serbest alt taraf kemikleri adını verdiğimiz pars libera membri inferioris kemiklerin mevcuttur. Arkadaşlar pelvisi anlattığımız zaman pelviste hatırlarsanız özellikle os coxa'nın lateralinde kalan acetabulum çukuru vardı ve bu çukur vücudun üst tarafındaki yükü alt ekstremitelere ileten bir eklemin yüzüydü aslında. İşte bu çukura bizim os femoris dediğimiz kemiğin caput femoris kısmı yerleşerek kalça eklemini meydana getirmektedir. Eklemler kısmında bunu detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Arkadaşlar alt ekstremite kemiklerinin ilki os femoris'tir. Os femoris'e baktığımızda bir gövdesi corpus femoris, bir iki tane de ucu vardır. Uçlardan gövdeye yakın olanına extremitas proximalis, gövdeye uzak olanına ise extremitas distalis adı verilmektedir. Arkadaşlar şu şekilde baktığımızda arka taraftan baktığımızda şeyleri de söyleyeyim, şurayı yakınlaştırayım. Corpus femoris'in dışında eklem başı yaptığı noktaya, bölgeye bir boyun şeklinde bir çıkıntısı vardır. Buraya collum femoris deriz. Bu çıkıntının uç noktasında da bir başı vardır. Buraya da caput femoris adı verilmektedir. Yine alt taraftan da baktığımızda arkadaşlar, alt arka tarafta baktığımızda iki tane kondilimiz var. Condylus medialis, Condylus lateralis adı altında bu kondillerin üzerinde de hafif bir kabartılı bir kondil yapısı var. Buraya da Epicondylus medialis ve Epicondylus lateralis denilmektedir. Yine femurun arka tarafında düz bir alan ve daha sonra sivri bir hat çıkar. Buraya ise linea aspera adı verilmektedir arkadaşlar. Femuru ön taraftan baktığımızda şu gördüğümüz görsel arkadaşlar, femurun alt tarafı extremitas distalis'in ön tarafına baktığımızda patella kemiği ile eklem yapacak yüzeyi olan facies patellaris de görülmektedir. Üst tarafı biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Çünkü bazı kasların tutunduğu yapı olarak karşımıza önemli bir yapı çıkar. Collum femoris'i görüyoruz. Caput femoris'i görüyoruz.
Arka taraftan baktığımızda arkadaşlar şurası. Arka taraftan baktığımızda trokanter majör ve trokanter minör adında iki tane büyük çıkıntımız mevcuttur. Bu iki trokanteri arka taraftan birleştiren çıkıntılı hatta Crista intertrochanterica, ön tarafta bunu birleştiren hatta ise Crista linea intertrochanterica denilmektedir. Yine arkadaşlar hemen trokanter majörün arka tarafında bir çıkıntı. Bu çıkıntıya tuberculum quadratum adı verilmektedir ve trokanter majörün iç tarafındaki bu çukura ise fossa trochanterica adı verilir. Trokanter minörden aşağıya doğru oblik bir şekilde bir çizgimiz mevcut. Bu çizgiye linea pectinea adı verilir. Şu şekilde arka taraftan da baktığımızda yine trokanter minörden arkaya doğru seyreden bir çizgimizdir. Crista intertrochanterica'nın hemen altında bir pürtüklü sahamız göze çarpmaktadır. Buraya da tuberositas glutealis adı verilir. Bunların hepsinin birer önemi var. İleride göreceğiz. Şu kas şuraya yapışıyor. İşte origosu burası ya da insersiyosu burası dediğimizde bu anlattığımız linea pectinea, tuberositas glutea ya da tuberculum quadratumları tekrardan duyacaksınız arkadaşlar. Yine arka taraftan baktığımızda aslında linea aspera ilerlediğinde iki dudak şekline ayrılır. Medialde olana labium mediale, lateralde olana ise labium laterale adı verilir. Peki aşağı indik arkadaşlar. Az önceki görselde de göstermiştim. Femurun karşıdan baktığımızda patellanın hemen altındaki yüzeye facies patellaris adı verilir. Condylus lateralis ve condylus medialis'i, epicondylus medialis ve epicondylus lateralis'i de görmekteyiz. Çevirdik femurun alt tarafını, arkadan baktık. Hemen arkadan baktığımızda yine epicondylus medialis'in üzerinde bir tüberkülüm var. Tuberculum adductorium. Tuberculum adductorium adını verdiğimiz bir tüberkül alan var. Yine iki tane kondil arasında, yani condylus medialis ve condylus lateralis'in arasında bir çukurumuz var. Artık burası bizim articularis genus adını verdiğimiz diz ekleminin bir yapısına katılan yüzey olacak. Fossa intercondylaris adını verdiğimiz bir çukur var. Hemen bu çukuru sınırlandıran çizgiye linea intercondylaris adını veririz. Daha sonra bir düz alan karşımıza çıkar. Buraya da sulcus poplitea adı verilir. Facies poplitea adı verilir. Yine biraz daha lateralinde kalan bir oluğumuz sulcus popliteumuz mevcut. Daha sonra linea supracondylaris medialis, linea supracondylaris lateralis, bu linealar birleşir. Linea aspera adını verdiğimiz çizgiyi oluşturur arkadaşlar.
Şu şekilde baktığımızda patella kemiğimiz görselde gördüğünüz gibi diz ekleminin hemen üst orta noktasına oturmuş bir yapımızdır. Sadece ismini bilmeniz şu anda yeterli olur arkadaşlar. Diğer diz ekleminin altına indik. Karşımıza arkadaşlar ne çıktı? Ossa cruris adını verdiğimiz işte bacak kemikleri. Bunlar tibia ve fibuladır. Büyük olanı tibia, küçük olanı ise fibula adını almaktadır. Biraz daha kavala benzediği için buna kaval kemiği de denilmektedir arkadaşlar. Fibula ise daha ince bir kamışı andırdığı için kamış kemiği olarak da bazı noktalarda duyabilirsiniz. Os tibia'ya baktığımızda arkadaşlar yine bir corpus tibialis'i mevcuttur. Daha sonra extremitas proximalis ve extremitas distalis'ini görmekteyiz. Yakınlaştırıp baktığımızda yine tıpkı femurun eklem yapan yüzeyinin olduğu gibi condylus medialis, condylus lateralis'in yüzeyini görüyoruz. Hemen ön tarafa doğru arkadaşlar arkadan bakıyoruz. Bir eminentia intercondylaris adını verdiğimiz çıkıntımız mevcuttur. Tibia'ya ön taraftan baktığımızda ise ön taraftaki pürtüklü sahaya tuberositas tibia adı verilmektedir. Tibia'nın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ayakkabı giydiğinizde dış tarafta, hani ayakkabının böyle yan tarafta vurduğu yere ise malleolus medialis adı verilir. Bu ayağın lateral tarafındaki en çıkıntılı yerdir arkadaşlar. İç tarafa baktığımızda da incisura fibularis adını verdiğimiz bir çentik mevcut olacak. Bu da fibula kemiği ile eklem yapan yüzey olacak. Alt tarafta facies articularis inferior. Bu da artık nedir arkadaşlar? Tarsal kemiklerle, yani ayak kemikleriyle eklem yapacak yüzeyi. Şu şekilde aşağıya geldik tibianın. Neyi görüyoruz arkadaşlar? Ön tarafı çok sivridir. Margo anterior. Daha sonra Margo interosseus adını verdiğimiz diğer kemikle olan arasındaki alan ve Margo medialis de medial tarafa doğru bakan alanını görüyoruz. Daha sonra Malleolus medialis'i görüyoruz. İki ayağımızın da ayaklarımızı giydiğimiz yerde en çıkıntılı alan ve bunun üzerinde sulcus malleolaris adını verdiğimiz bir çentiğimiz mevcut. Bu margoların arasına da konumuna göre zaten facies lateralis, facies medialis ve arka taraftan baktığımızda facies posterior adını verdiğimiz yüzeyler mevcut. Çok önemli değil burada. Incisura fibularis'i görüyoruz. Bakın burada fibula, bu incisura fibula dediğimiz çentiğe oturup burada bir eklem yapacak.
Yukarıdan önden baktığımızda ön taraf ne demiştik? Çok keskin bir yapısı var. Bu keskin yapıya margo anterior diyoruz uzun boyunca. Hemen onun üzerinde düzleşmiş bir alan ve burada pürtük bir saha, pürtükleşmiş bir saha var. Tuberositas tibia adını verdiğimiz bir sahamız. En üst yüzeyini ise facies articularis superior dediğimiz articularis genus dediğimiz yapının eklemini oluşturacak. Arka taraftan baktığımızda neyi görüyoruz arkadaşlar? Tabii ki fibulalar lateralde. Fibulalar lateralde olduğunda condylus medialis, condylus lateralis, eminentia intercondylaris'i görüyoruz. Hemen altında bir çizgi var. Linea musculi solei. Unutmayın arkadaşlar. Linea musculi solei. Buraya da yine bir kasımızın yapışma noktası olacak. Çevirdik. Tibiayı yukarıdan baktık. Fibula lateralde kaldı. Tibia medialde. Condylus medialis, condylus lateralis, facies articularis superior, area intercondylaris anterior, area intercondylaris posterior çok önemli değil. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Geldik fibula kemiğine. Aynı şekilde arkadaşlar bizim burada yine bir corpus fibulamız var. Extremitas proximalis ve extremitas distalis adını verdiğimiz bir fibula kemiğimiz var. Fibulada ise yine collum fibula dediğimiz proksimal kısımdaki bir boynu, daha sonra bir caput fibulamız var. En alt tarafta da yine malleolus lateralis adını verdiğimiz lateral malleollar. Bu da ayağın dış tarafına doğru çıkan çıkıntılardan bahsedebiliriz. Buradaki yapıların detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece fossa malleoli lateralis'i bilin. Malleolus lateralis'i bilmeniz fibula için yeterli. Corpus fibula, collum fibula, caput fibula ve bir de tibia ile eklemi yapan yüzeyine facies articularis capitis fibula adı verilmektedir. Geldik arkadaşlar ossa pedis adını verdiğimiz ayak kemiklerine. Ayak kemiklerine baktığımızda arkadaşlar bu alandaki kemiklere ossa tarsi adını veririz. Tarsal kemikler demektir arkadaşlar. Daha sonra parmakların devamı şeklinde olan ama parmakların oluşmadığı bu 5 tane kemiğe ossa metatarsi adı verilir. En son devam ettiğimizde de artık parmakların oluştuğu kemikler ossa digitorum pedis adı verilmektedir. Bu kemikleri de şu şekilde isimlerini söyleyip geçmeyi uygun buluyorum. En büyük kemiğimiz arkadaşlar yine en üstteki ilk eklem yapan kemiğimiz talus. Talus'un altında arkadaşlar calcaneus kemiği. Yine calcaneus'un ve ön tarafında özellikle de talus'un ön tarafında daha mediale bakan os naviculare adını verdiğimiz kemiğimiz var. Lateralde kalan en küçük parmağının uzantısı olan os cuboideum kemiğimiz bulunmakta. Daha sonra cuneiforme adını verdiğimiz kemik var. Bu da sırasına göre de verilir arkadaşlar.
En iç tarafta, yani ayağın içine bakan os cuneiforme mediale, en iç taraftakine os cuneiforme intermedium ve dış tarafa bakan ise os cuneiforme laterale. Bakın ayağa bakıyor, medial cuneiform, daha sonra intermedium cuneiform ve lateral cuneiform olmak üzere tarsal kemiklerimiz var. Ossa metatarsi de birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşincidir. İşte bunda caput, corpus ve basis adını veririz. Daha detaya gerek yok. Ossa digitorum da yine proximal phalanx, işte distal phalanx, baş parmakta böyle. Proximal, medial, distal, proximal, medial, distal. Baş parmak harici diğerleri proximal, medial, distal phalanx olarak geçer. Baş parmak ise proximal phalanx olarak geçer arkadaşlar.